Sektör Emlak'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp. Bugün sektör emlak dediğimizde doğrudan önemli bir role merceği tutacağız. Emlakçılar diyeceğiz. Emlak danışmanları olarak da ifade edebiliriz aslında. Sektörün önemli bir e, görevini üstleniyorlar. Doğrudan tüketiciyle onlar temasa giriyorlar. Belki de satışların kaderini, ivmesini de onlar belirliyorlar, değil mi? Biz her yıl sizlere dönüp haberciler olarak artık isteyen herkes emlakçı olamayacak dedik. Sonrasında tekrarlandı bu haberler. Ama bu yıl sonu itibariyle artık bu gerçeğe dönüşecek, hayata geçecek. Bir anlamda da emlak sektörü kabuk değiştirecek. Bunun için iki değerli konuğum var. Yayın ortağım diyebilirim aslında. Hakan Gümüş, Gaboras Genel Koordinatörü ile birlikte. Hoş geldiniz Hakan Bey. Değerli konuğumuz TÜGEM, yani Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Başkan Yardımcısı Mustafa Hakan Özelmacıklı. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, söylediğimiz gibi bir kabuk değiştirme var değil mi? Bu kabuk değiştirmeyi ve sonrasında nasıl bir düzeneğin geleceğini konuşacağız. İzleyicilerimize de sesleneceğiz. Bunun için sektör nokta emlak et n t v nokta com nokta t r adresini de sorularınızı göndermek için kullanabilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz diyelim. İsterseniz bir haber başlıklarına bakalım. Ardından konuları merceğimize tutarak işleyelim. Önce haber turumuz var dedik efendim. Gayrimenkul piyasasının izlediği haber başlıklarına kısaca göz atalım. Faiz indirimi gayrimenkul sektörüne canlılık getirdi. Kamu bankalarının faizi yüzde birin altına çekmeleri sonrası gayrimenkul geliştiricisi firmalar da kendi kampanyalarını oluşturmaya başladı. Bazı firmalar faizi yüzde sıfır altmış dokuza kadar çekerken peşinata da erteleme ve taksit uygulamaya başladı. Ödenmeyen krediler yüzünden bankaların elinde konutlar birikti. on sekiz bine yakın gayrimenkulü bankalar satmaya başladı. Bankaların elindeki gayrimenkuller arasında boğaz manzaralı köşkler ve yalılar da bulunuyor. Ancak bunlar yüzde yirmi beş daha ucuza satılıyor. Yaz mevsimi tatil bölgelerindeki konutların değerini bir kez daha gündeme getirdi. Gaboras'ın çalışmasına göre en fazla konut değer artışı gösteren tatil bölgeleri yüzde on bir ile Edremit, yüzde dokuz ile Kuşadası ve Bozcaada oldu. Ortalama metrekare fiyatı en yüksek yerse on bin sekiz yüz otuz üç lirayla Bozcaada, onu Çeşme ve Bodrum izliyor. İş yeri olaraksa en fazla konut değer artışı yüzde yirmi yedi virgül yetmiş dokuzda Yatağan'da, yüzde on dokuz virgül doksan sekizde Burhaniye'de ve yüzde on yedi virgül yetmiş sekizde Urla'da görüldü. Çeşme'de iş yerlerinin metrekare değeri on üç bin yedi yüz elli lira.
Değerler son derece önemli çünkü buradan nereye devinecek ve bu arada emlak danışmanları e, vitrinlerine nasıl yansıtacak son derece önemli değil mi? Aslında bir e, başta söylediğim gibi biz e, Ayşe teyze, Ali Rıza amcaya dönüp baktığımızda bir emlakçı diyebiliriz. Her isteyen emlakçı olamayacak diye o haberi de hep aktarmışızdır izleyicilerimize. Artık kabuk değiştiriyor dedik. Şimdi ona gelmezden önce emlak danışmanları gayrimenkul sektörü için ne anlam ifade ediyor? Önemli bir sac ayağı dedim. E, istihdam açısından da öyle. Hakan Bey ne dersiniz? Bir tanımı koyalım. Ondan sonra adım adım ilerleyelim.
Aslında gayrimenkul sektörünü oluşturan inşaat firmaları, büyük gayrimenkul şirketleri, e, mimarlar, mühendisler, birçok aktör var. Ancak bunların içinde emlak danışmanları bizzat vatandaşa dokunan, e, bütün o kılcal damarları oluşturan ana aktörler aslında. Dolayısıyla e, rolleri gerçekten çok önemli ve büyük. E, şöyle söyleyebiliriz, zaten dijital beyanlarda gayrimenkul işlemlerinin yüzde seksen ikisi emlak danışmanları tarafından yapılıyor. Yani aslında böyle bir kültür de ülkemizde yerleşmiş e, durumda. E, son on yılda iki yüz altı bin civarında emlak danışmanı bu işe girmiş, daha sonra ayrılmış. E, ve son e, bir senede de kırk sekiz bin civarında emlak danışmanı fiili olarak görev yapıyor. Yani e, oldukça büyük bir alan e, ve dolayısıyla buranın denetlenmesi ve düzenlenmesi e, bizim için e, oyunun şartlarını değiştirecek.
Neredeyse elli bin. Bir anlamda kayıt içine de alınacak. Herkes de işini iyi yapan da memnun olacak diyebiliriz. Ne dersiniz Mustafa Bey? Hani rol desem nasıl bir rol tabirinde bulursunuz? Nasıl bir rol biçersiniz emlak danışmanlarına sizler kendinize?
Aslında gayrimenkul almak ve satmak insanların hayatlarında verdiği en önemli kararlardan bir tanesi. Bu kararı verirken de doğru ve profesyonel bir hizmet almaları onların yatırım kararlarının çok daha doğru bir şekilde çok daha doğru bir şekilde neticelenmesine yarıyor.
Evet, son derece önemli. Güvendiğimiz insan olarak kapıyı çalıyoruz bir kere.
Evet.
Ne derse ona göre yönleniyoruz. Yatırımımızı şekillendiriyoruz. Bu e, önemli. Şimdi emlak danışmanlığını düzenlemeye yönelik çıkarılan bir taşınmaz ticareti yönetmeliği var. Biraz önce söylediğim konu aslında değil mi? Kabuk değiştiriyor, kayıt içine giriyor dediğimizde. Bunun için e, tam anlamıyla Aralık iki bin on dokuzu mu bekleyeceğiz? Nasıl bir değişim var?
Şimdi burası tabii ki şöyle değerlendirmek lazım. Ee, çok olumlu bir adım. Yani yıllardır aslında kangren olmuş bir soruna sonunda el atıldı ve
Evet, artık her isteyen emlakçı olamayacak mı yani?
evet doğru ve keşke yasa çıksaydı ama yine de yönetmelik e, olması da birçok problemi aslında çıkartacak, çözecek bizim için. E, beş Aralık iki bin on dokuza kadar e, yetki belgesi alan kişiler e, emlak danışmanı olarak tanımlanabilecek. Burada da tabii çok önemli düzenlemeler var. Mustafa Bey zaten bu konuyla ilgili çok yoğun çalışmış da birisi ama şöyle bir tane hani kısaca bir şey söyleyeyim. Lise mezunu olmayan örneğin artık emlak danışmanlığı yapamayacak.
İflas etmiş olan emlak danışmanlığı yapamayacak. Dolayısıyla artık buraya bir tanım gelmiş vaziyette.
Evet, tam da bahsettiğiniz gibi aslında sektöre ilk defa bu seviyede bir düzenleme getirilmiş oldu. Özellikle emlak işletmelerinin bu taşınmaz ticaretine ilişkin faaliyetlerini yürütebilmesi için bir yetki belgesi alma zorunluluğu getirildi. Aynı zamanda bu sektörde yer alacak emlak danışmanları için de mesleki yeterlilik belgesi gibi zorunluluklar getirildi. Aynı zamanda emlak ofislerinin özelliklerini belirleyen bazı fiziksel şartlar geldi. Tabii ki aslında bunların bir bacak bir tarafta da tüketici tarafı var. Tüketicilere ilişkin usul ve esaslara, esaslarla ilgili ilke ve kurallar da belirlenmiş oldu. Özellikle girilen bilgilerin doğruluğu, müşterilerle sözleşmelerin yazılı yapılacak olması ve birçok düzenleme aslında bu tarafta tüketicileri de korumuş olacak.
Doğrudan tüketici bunu sorgulayabilecek mi? Bir emlakçıya, bir emlak bir ofisine gittiğinde bu belgelerin olup olmadığını sorgulayabilecek değil mi?
Evet, emlak ofisleri zaten yetki belgelerini işletmelerinde gösteriyor olacaklar. Aynı zamanda yönetmelikle gelen zorunluluk gereğince yayınladıkları ilanlarda ve astıkları afişlerde ve kullandıkları tüm sözleşmelerde bu yetki belgesi numarasına da yer veriyor olacaklar.
Hı hı. Çok önemli dedik, kabuk değişimi dedik ama bir dijitalleşmenin e, boyutu da var. Yani e, şöyle emlak portalları üzerinden de alım satım, bilgi akışı çok net değil mi? Hı hı. Ofisimizde otururken, evimizde otururken önce oradan bir araştırmayı yapıyoruz belki de. E, böyle olunca hani gerçek ilan mı değil mi, fiyat gerçek mi değil mi, orada güvenilirlik için ne demek lazım? E, sonuçta hani gittiğimizde bir emlak ofisine belgeye bakıyoruz, tamam. Ama portallara nasıl yaklaşmak lazım?
Emlak portalları aslında bugüne kadar inanılmaz büyük bir boşluğu doldurdular. Çok önemli bir vazife aslında üstlendiler. Ancak e, vatandaş nezdinde doğru bilgilenip, bilgilen, bilgilenip bilgilenmediğini ölçebilmek için emlak portallarının aslında denetleniyor olması lazım. Yani şunu söyleyelim, e, bu ülkede maalesef Büyükçekmece Gölü'nde Boğaz manzaralı diye yabancı yatırımcıya e, konutlar satıldı. E, maalesef emlak portalları üzerinden manipülasyon yapmanız mümkün. Yani örnek veriyorum, kendi sitenizde e, yirmiden fazla sahte ilan girerek satmaya çalıştığınız rakamın yüzde yirmi üzerinde ilanlar girdiğinizi varsayalım. Yeni giren bir müşteri bu sitedeki fiyatların aslında o mertebelerde olduğunu düşünecek ve sizin koyduğunuz fiyatı aslında ucuz bulacak ve sizden satın alacak. Bunlar mümkün ama bunların artık denetlenmesi lazım. Tüketiciyi koruyan bir şekilde emlak portallarının e, zapturapt altına alınması gerekiyor.
Evet, nasıl yapılabilir? Şimdi dediği önemli Hakan Bey'in, bir anda bir e, fiyat tuzağına düşülebilir. Tüketici bilmeden O fiyatı daha iskontolu bulabilir ve yatırımının şeklini değiştirebilir, adresini değiştirebilir belki de.
Tabii bu, tabii bu sadece fiyatla ilgili değil. Tabii taşınmazın birçok farklı özelliği var. Özellikle metrekarelerle ilgili ya da taşınmazın konumuyla ilgili. Burada aslında gerçekçi bir taşınmaz beyan kontrol sistemine ihtiyaç var. Girilen ilanlar gerçekten doğru bölgede mi? Aynı zamanda bu gayrimenkullerin fiyatı, gene gayrimenkulün bulunduğu yere ilişkin iskan durumu, yapıya ilişkin özellikler, o bölgenin imar durumu, riskli alan içinde olup olmadığı gibi birçok riskin aslında gerçekçi bir sistemle kontrol edilmesine ihtiyaç duyuyoruz.
Evet, olası bir depreme hazır mı?
Yani taşınmaz beyan kontrol sistemi bize somut olarak ne sağlayacak Mustafa Bey?
Aslında yetki belgeli emlak işletmelerinin gerçekten bu girdikleri kayıtların doğruluğunu kontrol edecek. Aynı zamanda bu bilgilerle tüketiciye verilen bilgilerin karşılaştırılması ve kıyaslanması yapılabiliyor olacak.
Yani dijital ortamda aslında gerekli duyulan bütün bilgileri artık bir e, e, dijital ortam üzerinde görme şansımız olacak.
Hı hı.
Tabii görmüş olacağız.
Evet, şimdi hep güvenliğe dönüp dolaşıp geliyoruz. Çünkü hani yatırım varsa güvenlik de olmazsa olmaz. Mesela emlak danışmanlığı hizmeti daha güvenli nasıl hale gelebilir? Belli değişimler var. Geçtiğimiz haftalarda da aktardık aslında. Mesela alıcı ve satıcı aynı adreste olma zorunluluğu kalktı. E, belli başlı kritik e, başkonsolosluklarda artık e, bir anlamda tapu daireleri olacak. Nasıl bir değişim var?
Şimdi e, tabii ki bu güvenli ortamın oluşması için öncelikle bilginin herkes için şeffaf, erişilebilir, online hale gelmesi lazım. Yani gayrimenkul bilgilerin dijitalleşmesi lazım. Gayrimenkul bilgileri dijitalleştikten sonra ise güvenli bir alım-satım platformuna ve ortamına muhtacız. Neyi kastediyorum? Yani aslında bütün işlemlerin sigortalandığı.
Hı hı.
Yani oradaki diyelim ki gayrimenkulle ilgili işlem yaparken e, bir şekilde manipülasyona uğradınız. Bununla ilgili sigortanın size e, tazminat ödeyeceği bir sisteme doğru gitmemiz lazım. Bakın çok ilginç şeyler oluyor dünyada. Yani artık tapular blok zincir marifetiyle online olarak el değiştiriyor. Ve Türkiye'de bizim tapu dairemizde bununla ilgili çok inanılmaz atılımlar yaptı. Ee, Birçok şey online hale geldi, dijital hale geldi ve artık Türkiye'de de tapunun online el değiştirmesine doğru gidiyoruz.
Burada bilgi güvenliği de önemli tabii.
Tabii.
O bilginin korunması da.
Evet, bu da aslında gayrimenkulün menkulleştirilebilmesine olanak sağlayacak. Çünkü burada aslında en önemli unsur güven. Güveni sağlayacak bir sistemde bu tür karar destek sistemlerinin devreye girmesiyle mümkün olabilecek.
Evet, önemli. Şimdi e, aslında hep büyük kentlerden bahsettik değil mi? Başka adreslere de gitmek lazım Hakan Bey.
Evet, yani e, biz tabii ki e, Gayrimenkul aslında çok yerel bir iş. Yani gayrimenkul yerel bilgiyle donatılmış bir iş. Dolayısıyla sadece büyük kentlerdeki emlak danışmanlarından bahsetmiyoruz. Örneğin Çankırı'daki bir emlak danışmanı bu sistemlere, bu dijital ortamlara nasıl acaba entegre olacak? Yani bunu nasıl sağlayabiliriz?
Aslında tabii yönetmelikte her işletmeye yetki belgesi verilmesiyle beraber bir kere işletmeler kayıt altına alınmış olacak. Tabii ki bu kayıt altına alınma sonrasında da yurt dışındaki örneklerde gördüğümüz gibi M L S sistemlerinin yaygınlaşması gerekecek. Yani buradaki Multiple Listing Service dediğimiz emlak işletmelerinin aldığı kayıtları takip edebilecek, buradaki fiyat değişimlerini gösterebilecek, buradaki tüm süreçleri kontrol edebilecek bir sistem altyapısına ihtiyaç duyuyoruz.
Yani şöyle söylemek lazım, gayrimenkulün tarihçesi, hem alım-satım tarihçesi, yani hangi rakamlardan alınmış, hangi mal sahipleri olmuş, hem bunun şeffaf bir şekilde izleniyor olması, aynı zamanda bunu bir e, somut ürün olarak ele alalım. Yani bu konutun içinde tesisatlar var değil mi? Nereden geçiyor? Acaba hangi marka kullanılmış? Ne kadar garanti süresi var? Hangi firma yapmış? Gibi aslında gayrimenkulle ilgili birçok şeyi kayıt altına alabiliriz ve almalıyız. Aldığımız takdirde bundan sonraki tadilatlarda, bundan sonraki el değiştirmelerde bütün bu gayrimenkulün kimlik kartına bakmamız mümkün olacak.
Son derece önemli değil mi? Aslında sektörün genelinin binanın musluğuna kadar kayıt altına alınmasından bahsediyoruz. Önemli bir dönüşümden bahsediyoruz. Kabuk değiştirme dediğimizde bu çıkıyor karşımıza. Gayrimenkulün borsalaşması açısından emlak danışmanın rolü nedir? Yani e, burada önemli bir rol aslında borsa dediğimizde aracı kurumlar gibi mi çıkacak karşımıza?
Doğru. Şimdi e, biliyorsunuz borsalarda işlemler aracı kurumlar e, üzerinden olur. Söz konusu gayrimenkul borsasıysa aracı kurumlar tabii ki doğal olarak emlak danışmanlarıdır. Ve onların niteliğinin artması, onların güvenilirliğinin artması, onların e, tamamıyla sistemi yönetebilir kapasiteye erişmeleri önemli. E, gayrimenkulün borsalaşması açısından emlak danışmanları ana aktörler.
Ne dersiniz?
Evet, buradaki en önemli unsur bu aracı kurumlarda da emlak danışmanları, Hakan Bey'in dediği gibi, ama bu aracı kurumlardaki süreçlerin de takip edilmesi, işlemlerin kayıt altına alınması, değer haritaları üzerinde bunların yorumlanması bizler için elzem. Aynı zamanda burada belki zamanla danışmanların puanlanması, hizmet kalitelerinin ölçülmesi gibi sistemlerin de borsalaşma süreciyle geliştirilmesi mümkün olabilecek.
Tüm Türkiye'ye bunu nasıl yayacağız? Biraz önce konuştuk işte Çankırı örneğini verdi Hakan Bey. E, tüm Türkiye'ye bu nasıl yayılabilir?
Aslında yetki belgesi alınması sadece İstanbul ya da büyük şehirler için değil, herkes için devreye gireceği için ve bunlar da zaten kayıt altına alınacağı için oluşturulacak sistem herkesi çok sistematik olarak kavrayabilir.
Aslında dijital olan her şey sadece Türkiye'nin şehirlerine değil ama dünya çapında yayılabilir, değil mi? Yani dijital olan sistemleri artık yerel emlakçılarında, emlak danışmanlarında kullanabiliyor olması lazım. Ee, ve bakın oradan birikecek yerel datayı hayal edin. Yani oradaki iniş çıkışları, artış azalışları gözlemleyebildiğimizi hayal edin. Artık bu işleri bizim biraz daha profesyonelce yapmamız bütün sektörün gidişatını değiştirecektir.
Ayşe teyze ya da e, uluslararası bir yatırımcı Hans Bey diyelim. Geldiğinde, sisteme girdiğinde nerede ne değer var, evindeki musluğun markasını buna kadar görecek ve gayrimenkul danışmanında, emlakçısında öylesine e, sistemin içerisinde görebilecek. Devlet de kazanacak diyelim. Herkes de piyasa değerinin üzerinde alım satımını yapacak, değeriyle yapacak. Bu da önemli bir başlık. Şimdi sizlerden de sorular var. Benim evimin değeri ne olabilir? Nerede yatırım fırsatı var? Bunları soruyorsunuz bize. Bunun için de sektör nokta emlak et n t v nokta com nokta t r, sektör nokta emlak et n t v nokta com nokta t r adresi hizmetinizde efendim. Hemen bir bilene soracağız. Mimar Gayrimenkul Yatırım Danışmanı Şevki Çatladı bunun için e, hazır ve bizim sorularımızı yanıtlayacak. Şevki Bey merhaba.
Merhabalar, iyi günler.
Teşekkürler. İzleyicilerimizden sorular geldi. İlk soru bir hanımefendiden, Beren Özdalgıç bize soruyor. Farklı bir ilden, e, Kocaeli'nden. Diyor ki Kocaeli ili Derince ilçesi Tahtalı Mahallesi yüz yetmiş bir ada dokuz parselde aldığımız arsanın son durumu nedir? Oradan yol geçtiği söylendi. Doğru mudur der. Ne diyelim?
Tabii öncelikle Deren Hanım'ın isterseniz birinci sorusuna cevap verelim. E, lokasyon tespitini gerçekleştik ve e, bölgeyi incelediğimizde parselin e, iki bin dokuz yüz dört metrekare olduğunu görüntülüyoruz ve niteliğinin de tarla niteliği olduğunu buradan rahatlıkla söyleyebiliriz. E, parselin önünden yol geçmesi önemli ve e, yapılaşma alanlarına yakın olması da tabii ki önemli. Ama biraz bölge trendlerine dilerseniz göz atalım, inceleyelim. Bölge trendlerine baktığımız zaman e, genelde satılık arsaların tarım arazilerinin yoğun olduğu bir bölge. beş yüz ila iki bin metrekare arasında yoğun bir arz var bölge çapında ve bölge fiyatlarının yaklaşık altmış altı T L olduğunu, arsa bazında birim metrekare fiyatlarının söyleyebiliriz. E, bir de plan kontrollerini gerçekleştirmek istiyorum. Sit alanı, yenileme alanı, orman alanı, kentsel dönüşüm alanı, heyelan alanı ya da e, fay hattı kontrolleriyle herhangi bir ilişkisi bulunmamakta. E, bölgeyi biraz yukarıdan inceleyecek olursak arsa bazında geçtiğimiz son iki yıllık arzlara bir bakalım, hareketliliğe bakalım hep beraber. Biraz böyle geriye doğru çıkalım. Hem İstanbul'u hem de e, Kocaeli'nin etrafını görmüş olalım birlikte. E, bakın koyu olan yerler arsa yoğunluğunun yüksek olduğu alanlar, yüksek olan yerler. E, bölgede de bir arsa hareketliliğinin e, yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Değere baktığımız zaman da bakın e, Rengi e, açık olan yerlerin metrekare birim fiyatları daha düşük, koyu olan yerler daha yüksek. Haritadan da çok rahat bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. E, merkeze doğru metrekare fiyatları yüksek ama bölgede e, metrekare birim fiyatlarının çok yüksek olduğunu söyleyemeyiz. Değer değişimini de inceleyecek olursak e, rengi açık olan yerler, yani sarı olan yerler fiyatın sabit olduğu, kırmızılar düşüşte, yeşillerse yükselişte olan yerler. Şimdi bölgeyi incelediğimizde de son iki yılda metrekare birim fiyatlarının arsa bazında yükseldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. E, ikinci soruya gelelim isterseniz. Buradan yol geçer mi, geçiyor mu diye bir soru vardı. Bunun da incelemesini hemen hemen birlikte yapalım ve kamulaştırma alanlarını bir kontrol edelim bölgedeki. Kamulaştırma alanlarını açalım bakalım. Evet. Burada aslında birçoğumuzun bildiği İstanbul-Ankara yolunun güzergahı alternatif bir güzergahla geliyor. Yani Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlanan yeni bir alan var. E, bu bölgenin de e, bu, buraya yakın olduğunu söyleyebiliriz. Bölgedeki kamulaştırma kararlarından da bunu rahatlıkla belirtebiliriz. Ve aslında bir gişe çıkışının olduğu Sevindikli Karayakuplu alanındaki gişe çıkışında bölgeye yakın olmasıyla e, Beran Hanım'ın arsasının değer kazanabileceğini belirtebiliriz.
İyi haber verdik.
Evet.
Peki, güzeldi. Şimdi Kerem Aslan da bize sormuş Antalya için. Diyor ki Antalya ili Konyaaltı ilçesi Liman Mahallesi otuz dokuzuncu sokakta iki artı bir ev almak istiyorum. Fiyatlar nedir diyor. Düşer mi? Yani daha yatırım fırsatı sunar mı bana diyor. Ne diyelim?
Tabii öncelikle Kerem Bey'in birinci sorusuna cevap verelim. Bölgenin genel durumları hakkında bir bilgi verelim. Şimdi bölgedeki metrekare fiyatlarına baktığımız zaman altı aylık konut bazında ortalama dört bin bandında seyrediyor. Ama net bir fiyat verebilmek için aslında bizim daha çok bilgiye ihtiyacımız var. Mesela burası iki artı bir mi, üç artı bir mi, yeni bina mı, eski bina mı, e, bölge, kaçıncı katta gayrimenkul, bunun dışında iç özellikler, dış özellikler gibi birçok parametre var. Ama genel bir e, fiyat vermek ya da yardımcı olmak istersek dört bin T L bandına seyrettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. İkinci soru, bölgedeki metrekare fiyatları düşer mi ya da gayrimenkul fiyatları düşer mi sorusu. Bunu söylemek için aslında güçlü bir bilgiye hakim olmak gerekiyor. Burada üç ana parametre çok çok önemli. Birincisi arz, ikincisi talep, üçüncüsü değer değişimi. Bunları incelememiz gerekiyor. Dilerseniz gayrimenkulün etrafında ufak bir inceleme yapalım birlikte. Konut bazında son on iki aylık yoğunluğa, gayrimenkul arzlarına bakacak olursak bölgede ciddi bir yoğun, yoğunluk söz konusu, arz söz konusu konut bazında. Değerde e, Antalya ortalamasına şöyle bir bakalım isterseniz. Antalya ortalamasının bir tık üstünde olduğunu söyleyebiliriz metrekare birim fiyatlarının. Değer değişiminde de e, herhangi bir düşüş gözlenmiyor son on iki aylık periyotta. Ama burada aslında talep de çok önemli. Bir de gerçekleşen taleplere hemen son olarak göz atalım. bir kilometre etrafında gerçekleşen bağımsız bölüm satışlarına bir bakalım.
Evet, şimdi baktığımızda da bir kilometre etrafında iki bin on sekiz yılında bin iki yüz elli yedi adet satış olduğunu görüntülüyoruz. Yani az, az önceki yoğun arz aslında karşılanmış, talep yoğun. Dolayısıyla burada e, fiyatların düşmesiyle ilgili e, çok fazla bir şey söyleyemeyiz. Ama bir tavsiyem olur. E, arzın yoğun olduğu, piyasanın hareketli olduğu bölgelerde metrekare fiyatları yukarıya doğru tırmanmaya başlar. Lütfen bu duruma, bu hususa e, göz atalım ve e, bir tavsiyem daha var. Artık yatırım kararı aldığınızda sıkı pazarlık yapmanızı tavsiye ederim.
Güzel. Peki, teşekkürler Şevki Çatladı, Mimar Gayrimenkul Yatırım Danışmanı sizlerin sorularını yanıtladı. Bu noktada teşekkürler diyoruz bir kez daha. Yaşayan bir organizma olduğunu da gördük aslında bir kez daha. Gayrimenkulün, emlakın nasıl e, renklerle ayrıştığını da gördük. Çok teşekkürler diyorum ben size. Bugün çünkü sektörün önemli oyuncularını konuştuk. Nasıl bir kabuk değişimi var bunu konuştuk. Değerli konuğumuz TÜGEM, Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Başkan Yardımcısı Mustafa Hakan Özelmacıklı'ydı. Teşekkürler Mustafa Bey ve Hakan Gümüş'le Gaboras Genel Koordinatörü ile birlikteydik bu yayında da. Teşekkürler diyorum ben bir kez daha. Sektör emlak diye söze başladık. Emlak danışmanları manşete çıkardık, değişimi konuştuk. Umarız iyi haberler gelir, iyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.